Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Olayları dinlemeden önce lütfen abone olmayı, beğenmeyi unutmayalım. Video bittiğinde ise yorum yapmayı ve eleştirmeyi, eleştirilerinizi bizimle paylaşmayı lütfen unutmayın. Mürettebatı yüzlerinde dehşet dolu ifadelerle esrarengiz şekilde ölü bulunan Hollanda gemisi Ourang Medan. Denizde yaşanmış en esrarengiz olaylardan biri SS Ourang Medan gemisi olayıdır. Gemiden gelen SOS çağrısı üzerine olay yerine yetişen ekipler yüzlerinde korku ifadesiyle donup kalmış cansız bedenlerle karşılaştılar. Peki bu SOS sinyali gemi tam olarak neredeyken gelmişti? Tam olarak Malezya Havaalanı yollarının MH370 uçağının kaybolduğu noktadan, yani Malakka Boğazı'ndan. SS Ourang Medan tüm mürettebatı ve kaptanı yüzlerindeki korkudan şok olmuş ifadeler ile ölü bulundular. Cesetler geminin her yerine dağılmıştı. Gemi personelinin hiçbirinde ölüme sebep olabilecek herhangi bir yaralanma bulgusu ile karşılaşılmadı. İşte bu yüzden de deniz tarihinin en gizemli olaylarından biri olmaya devam ediyor. Soruşturma ve olay yeri inceleme tamamlanamadan gemi alev aldı ve ardında hiçbir iz bırakmadan suyun derinliklerine gömüldü. CIA'nin sır gibi gizlediği SOS çağrısında ise şöyle cümleler duyuluyordu. Tüm memurlar kaptan dahil ölmüş. Köşkte ve güvertede yatıyorlar. Muhtemelen tüm mürettebat ölmüş. Ses kaydı tam olarak buydu. Ölü bulunan mürettebatın yüzlerindeki korku açıkça ortadaydı. Sanki hepsi bir yere bakmış ve şoka girerek hayatlarını kaybetmişlerdi. CIA Başkanı Allen Dulles, asistanı CIA Mark, 1959'da yazdığı rapora göre Morse kodlu SOS çağrısı bilinmeyen bir alıcıya yapılmıştı. Mesajın devamında ise anlaşılmayan noktalar ve çizgiler vardı. Sonrasında ise oldukça açıkça okunulan bir mesaj. Ölüyorum. Yardım çağrısını duyan ilk gemi yakınlarda seyreden Silver Star oldu. Acil durum ekipleri gemiyi mesajın geldiği koordinattan 50 mil uzakta buldu. Kurtarma ekipleri olay yerinde tüyler ürpertici bir manzara ile karşılaştı. İşte o CIA raporundan bazı önemli detaylar. Gemide canlı hiçbir şey kalmamıştı. Kaptan köşkünde cansız yatıyordu. Diğer memurların cansız bedenleri dümen kumanda odasında, harita odasında ve subay yemek odasında bulundu.
Görevine son ana kadar sadık kalan telsizci, telsiz odasında, koltuğunda yığılmış halde bulundu. Eli hala düğmenin üzerindeydi. Mürettebatın ölü bedenleri her yere saçılmıştı. Odalar, koridorlar, güverteler. Tüm o ölü yüzlerde kaskatı kesilmiş bir korku ifadesi vardı. Korkuyla donmuş yüzlerde ağızlar açıktı ve gözleri hareketsiz kalmıştı. Geminin küçük terrier cinsi köpeği de dişleri acı içinde sıkılmış halde bulundu. O da ölmüştü. Öte yandan sahil güvenlik, diğer güvenlik güçleri ve CIA raporları arasındaki tutarsızlıklar da durumu daha da zorlaştırmıştı. Sahil güvenlik geminin battığını olaydan 6 yıl sonra 1954'te rapor etti. Gemi Lloyd's nakliyat gemileri listesinde yer almıyordu. Silver Star gemisinin SOS mesajını alıp yardıma gitmesi konusunda hiçbir şey rapora eklenmedi. CIA tüm bu gizli dokümanları ancak 2013 yılında halka açık hale getirdi. Ortada açıklanamayan bir doğaüstü olay mı vardı yoksa başka bir suistimal mi söz konusuydu? Bazı kaynaklara göre gemide bulunan ölümcül bir gaz bu olaylara sebep olmuş olsa da bu olay hala gizemini koruyor. Gemi personelinin hiçbirinde ölüme sebep olabilecek herhangi bir yaralanma bulgusu ile karşılaşılmadı. İşte bu yüzden deniz tarihinin en gizemli olaylarından biri hala daha olmaya devam ediyor. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın.